Evet, Ascent haritasında Phoenix'le yapılacak en basit line-up'ları göstereceğim. Şimdi ilk line-up'ımıza geçiyoruz. Benim yapmaktan en haz aldığım, en de hoşuma giden line-up. Şimdi buraya geldiniz. Bunun en arkasına sırtınızı yasladığınız zaman tam bulutun şurasına nişan alıp attığınız anda bu bunun arkasına gider. Bu birincisi. Yaptın, hop, pat burada. Şimdi tekrardan buraya geldin. Şuraya nişan aldım. Bak, sırtım komple dayalı buraya. Şurayı nişan aldım. Attın. Bu burayı yakar. Ne kadar işinize yarar bilmiyorum. Yine de göstereyim. <clears throat> Geldik üçüncü line-up'ımıza. Buradaki kapının tam ortasında duracaksınız. Buradaki attığınız ateş burayı yakacak. Bunu da buraya geldiniz. Tam buranın ortasında durup havaya kaldırdınız kafanızı. Şu çizginin bir tık daha üstüne bunu atıyorum. Bu burayı yakar. Sonrasında buradaki line-up bitmedi. Diyelim ki spike kuruluyor burada. Buraya bir line-up yapmak istiyorsunuz. İster buraya, ister bu tarafa. Bu sizin bileceğiniz iş. Buraya geldiniz yine tekrardan. <clears throat> Şimdi biliyorsunuz ki Phoenix'in zaten E'si çok ileri gitmiyor. Belli bir yerden sonra pat aşağı düşüyor. Aynı bu şekilde. Siz mouse'unuzu en aşağı indirdikten sonra tam buradaki çizgiye sabit durursanız ne kadar yükseğe veyahut da ne kadar aşağı kaldırdığınızın bir önemi yok. Rastgele havaya attığınızda bu tam burayı yakar. Bir tık daha ileriyi yakmak isterseniz atıyorum. Yine geldiniz aynı şekilde çizgiye. Bu sefer de bunun tam ucuna nişan alıp atıyorsunuz. Bu da bir tık daha ileriyi yakar. Şimdi gelelim B side'a. B side'da çok da bir şov yok aslında. Şimdi benim hoşuma giden line-up'lardan birisi tam şuranın arkasında saklanan adamlar oluyor ya da rastgele atmak istiyorum özellikle buraya. Oraya da şuraya nişan alarak tam şöyle bunun ucuna attığınızda zaten hop oraya geliyor. Bunlar çok basit line-up'lar zaten. Evet. Buradaki kutunun arkasını yakmak istiyorsanız burada da şunu yapıyoruz. Geliyorsunuz abi buraya. Yaslandınız. Kafanızı azıcık çıkardınız. Şuraya nişan alıp attığınızda zaten Burada yanıyor. Evet, Split haritasında hani benim Phoenix'te bildiğim line-up'lar kısıtlı, yani çok fazla bir şey bilmiyorum. Sadece burada da bildiklerimi göstereceğim. Yani bilmeyen insanlara yardımcı olmuş olayım. <clears throat> Şimdi öncelikle B side'da şu kutunun arkasına ateş atmaya göstereceğim. Öncelikle bunun tam burasında durduğunuzda ve bu ipe nişan aldığınızda buraya atıyor bu ateşi, tamam mı? <clears throat> Tabii tam şu noktaya birazcık daha zor bir şey ama bunu öğrendikten sonra bir başka bir şey daha göstereceğim. Buraya geldiniz yine.
Dikkat!
Tabii bu artık hızlı olması gerekecek. Evet, şimdi burada da kombolayabileceğiniz güzel bir şey göstereceğim size. Şimdi buradasınız. Ultiyi bastınız.
Hadi biraz hareket.
Elinize duvara aldınız. Duvarla orayı kapattınız.
Dikkat!
Bunu oraya attınız. Aşağı düşecek. Hop, burayı körlediniz. Buradaki adam varsa ona bakarsınız. İsterseniz hemen direkt arkaya dönersiniz. Çünkü ultinizin süresi orada kısıtlanıyor.
Ultim hazır.
Kısıtlandığı için de ne kadar adam vurabilirsiniz o kadar kar, ya da ne kadar info alabilirsiniz o kadar kârdır burada. <clears throat> Şimdi geliyoruz A side'a. A side'da iki tane var. Onlardan bir tanesi şuradaki kutunun arkasına line up. Bir de uzaktan şu iplerin aşağısına line up. Şimdi ilk başta buraya geldiniz. Sırtı buraya yasladınız. Az bir şey öne geleceksiniz ama şu çizgiyi de geçmeyeceksiniz. Az bir şey öne geldiniz. Tam şuraya nişan alıp attığınızda bunun arkasını yakarsınız. Sırtı yasladık buraya. En fazla şuraya geldik. Attık buraya. Bu duvarın arkasını yakıyor. Sonrasında şuraya nasıl bu ateşi sallayabiliriz uzaktan? Bunu göstereyim bize. Öncelikle yani sallayabileceğiniz yerler kısıtlı. Yani ben size Heaven tarafından göstereceğim buradan atmayı. Şu taraflara sakın sallamaya çalışmayın. Şöyle atmayın. Gitmez. Veyahut da buradan şöyle atmaya çalışmayın. Gitmez. Buraya kadar koştunuz, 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 fırlattınız. <clears throat> Bunu yaptığınız zaman düşüyor bunun altına. Bu büyük ihtimal işe yarayacak bir şey oyun içerisinde. A side'da başka gösterebileceğim <clears throat> fazla bir şey kalmadı ya, aynen. En önemlisi zaten bu ikisiydi. Bir kutu arkası, bir de ipin aşağı tarafı. Tam göstereceğim line-up'lar bitti diyerek videoyu kapattım ki buraya gelince aklıma geldi son bir tane. Şimdi mutlaka ve mutlaka şuranın aşağısında böyle duran adamlar oluyor. Eğer ki şüpheleniyorsanız, infonuz yoksa ve Phoenix oynuyorsanız burada elinize E'yi aldınız. Buraya böyle atmaya çalışmayın. Yani bununla uğraşmayın. Belki tek seferde denk getiremeyebilirsiniz. Saçma sapan yerlere gidebilir. En kolayından şimdi şuradaki duvar çizgisini geçmeden, buradaki çizgiyi geçmeden E'yi elinize alıp oraya kadar koştunuz ya. Koştuğunuz gibi sol tık değil sağ tık basacaksınız. Bastım sağ tıkı. Yaktı burayı.